Sevgili seyirciler, ben Deniz Savaş Kalafat. Master Plan'a hoş geldiniz. Master Plan, büyük plan. Yani o planın bütün evrelerini burada konuşacağız. Ama kimlerle konuşacağız? Konuklarımla konuşacağız. Çünkü herkesin bir planı var. İş insanlarının planı var. Ülkenin planı var. Yöneticilerin var. İşte Biden'ın var. Trump'ın var. Biden'ın planı yok aslında bakarsan. Kamala Harris'in var da. Sonuçta Amerikan seçimleri de adım adım yaklaşıyor. Dünya, dünyadaki ekonomik dengeler, iş dünyası neler olacak bunu da göreceğiz. Bugün Cem Adıgüzel konuğum. İkizler C M G Yapı İnşaat.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bu Kamala alırsa ya da Trump alırsa bir şey değişir mi Türkiye'de?
Yani sonuçta eee, aynı insanların farklı senaryolarını yaşıyoruz. Yani çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum ben.
Peki. Şimdi e, Cem Bey, sizi tanıyoruz. Ben mesela Google'dan da inceledim. Sizle ilgili bir sürü kayıt var. Ama yine de seyircilerimiz çok kısa bir anlatırsanız özgeçmişinizi, sonra ben misyonunuzla ilgili sorular soracağım.
Tamam. Ben bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul Üsküdar doğumluyum. Eee sektöre emlakta başladım Acıbadem'de. Eee, bir süre sonra alsat derken inşaat, bu noktalara kadar geldik evre evre, sindire sindire. Şimdi ustalık dönemlerimizi yaşadığımız bir dönem yaşıyoruz. Eee, insanlara, halka bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Sadece e, biz bunu
Birilerini de yetiştiriyor musunuz bu arada?
zaten en büyük misyonumu bırakıyordum ben.
Ha, misyon o yani.
Evet, misyon o. Yani misyon hala ülkeye katacak bir şeylerim olduğunu inanıyorum. Yaşım itibariyle e, kenara çekilmek yerine bu tecrübemi insanlara aktarmak istiyorum. E, nasıl bu ülkeye daha faydalı e, olurum diye bunu bütün gün düşünüyorum mesela. Aslında bu inşaatların, bu projelerin asıl anlamı bu. Biz sadece dört duvar üretmiyoruz projelere baktığınız zaman. İnsanlara huzur vaat ediyoruz, doğa vaat ediyoruz, mutluluk vaat ediyoruz. En son projenin ismi Serenity ile başlıyor mesela.
Peki, ülkemizde ekonomik şartlar belli.
Evet.
Sıkıntılar var. Bunlar tabii e, e, devlet politika faiziyle de değişebiliyor. Şimdi mesela insanlar diyor ki ben diyor evimi satarım diyor, parayı gidip faize yatırırım, orada faize geçinirim diyor.
Evet.
Bu çok da ekonomistlerin istediği, sevdiği bir şey değil.
Evet.
Ama sonuçta o faizler aşağı indiği zaman o para yatırıma dönecek.
Doğru.
Yani belki eve, arsaya ve işte binaya dönecek. Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi e, faiz politikası
Ev sahibi olabilecek mi insanlar? Yani o paraların tekrar piyasaya dön
e, o paraları orada beklettikleri sürece olamayacaklar.
olamayacaklar.
Çünkü o paranın sokağa inmesi lazım. Şimdi mevcut piyasada dönüşmesi lazım.
Yani yatırıma dönüşmesi lazım.
Bugün arazi ve e, dairenin, mülkün insana kattığını hiçbir şey katamaz. Bu faiz politikası ilelebet böyle gitmeyecek. İnsanlar zannediyor ki evet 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 yani şimdi en hafif oynamada bir telaş başlayacak.
Elbette, elbette. Zaten söylüyor siyasiler de.
O para sokağa inecek ama e, şu an aslında tam alma zamanı.
Şu ekonomik konjektür tam alma zamanı.
Tam alma zamanı.
Yani şu an bekleyen kaybeder.
Tabii bu bir yatırım yatırım önerisi, önerisi değildir. Biz ekonomist değiliz. Ama sonuçta diyorsunuz ki ben hissediyorum diyorsunuz. Yani eğer cebinizde paranız varsa gidin alın diyorsunuz.
Bakın şöyle Savaş Bey, şimdi bu ülkede ilk defa bu e, ekonomik kriz olmuyor. Bu faizler ilk defa bu noktada değil.
Ben öyle overnight'lar gördüm ki yani.
Evet, yani neleri gördük bu ülkede.
<laughs> Neleri gördük tabii.
Dolayısıyla e, bu seyir değişecek. Ama insanların artık bunu görmesi lazım. Ama maalesef e, artık o kadar e, bir şeyleri çabuk kabul e, eder hale gelmişiz ki mesela faizi içselleştirmiş insanlar. Zannediyorlar ki ölene kadar bu faiz böyle devam edecek. Değil. Çünkü bizde hani o araştırma ruhu kaybolduğu için, o kendimizi geliştirme kaybolduğu için saplandı kaldı insanlar. Halbuki bir görebilse şu an tam yatırım zamanı. Tam yatırım zamanı. Şu an aldığı fiyatları altı ay sonra göremeyecekler. Hayal bile edemeyecekler. Şu an belki bir ümitleri var dairesi.
Hangi sektörde çok daha fazla artacak?
Yani gayrimenkul sektörü bir kere uçacak. Net.
Uçacak.
Çünkü çok bastırıldı.
Ekonomistler söylüyor bunu, biliyor musunuz?
Bakın şu, şimdi artık e, maliyet satış dengesi kalmadı. Müteahhitler sadece ayakta kalabilmek için projeleri bitirmeye çalışıyor. Ama en ufak bir oynamada kimse kimseye acımaz.
Stok var mı peki? Yapı stoğu var mı?
Var tabii ya, olmaz olur mu? Şu an e, kentsel dönüşüm her yerde. Ama bir kıpırdanma bekliyoruz biz. Yatırımı neye göre, kime göre yapalım? Yani arz talep meselesi bu. Şimdi bizler tamam yatırımı yapalım ama bir karşılığı olması lazım.
Sanıyorum bir milyon sekiz yüz bin, rakam yanlış olabilir. İstanbul'da bir e, dönüşüm projesi varmış. bir milyon sekiz yüz bin tane binadan bahsettiler.
Evet, doğru.
Doğru mudur bilmiyorum. Ciddi rakam. Biter mi?
Yani bitmez diye bir şey yok ki. Bir inşaatın yapılması artık eskisi gibi çok uzun değil. Ya süreler çok kısaldı, teknoloji çok gelişti. İş gücünden yana sıkıntımız var. İşte maalesef işte deprem gerçeği yaşadık. Bütün e, oraya evrildi ustalar vesaire. Çoğu iyi usta yurt dışında. Çünkü e, bizim de burada kendi ekonomimiz çok çok çoku vermeye yetmiyor. O dengeyi sağlayamıyoruz çünkü zaten şu ekonomide ayakta kalmaya çalışıyoruz biz.
Evet.
Ayakta kalmaya çalışıyoruz çünkü canlı para yok.
Yani günü günü kurtar günü kurtarmaya mı çalışıyoruz?
Ya en azından kendimizi muhafaza etmeye çalışıyoruz. Kârdan vazgeçtik. Çünkü biliyoruz ki bu dönem değişecek. Yani bu e, ne kadar sürer? Çok sürmez bu şekilde. Çünkü
Peki işveren açısından bakın. İşveren hangi stratejilerle bu e, süreci atlatmak durumunda?
şimdi bir kere e, krediden ve faizlerden uzak durmaya çalışıyoruz. Biz bir şekilde kampanyalar üretiyoruz. Halkı yakalamak.
Maliyetleri fazla galiba, değil mi?
Ya tabii şimdi maliyetler uçtu gitti. Şimdi halkı nasıl yakalarız? Nasıl bir şekilde kendi bünyemize çekeriz ona bakıyoruz. Ee, bir dünya kampanyalar üretiyoruz. Yani siz dünyanın en güzel şeyini üretin ama insanlara ulaşmadıktan sonra bir anlamı yok.
Şu an en büyük sorunumuz bu. Her şeyden çok var, herkesten çok var. E, projeden çok var, müteahhitten çok var.
Toprak mı pahalı İstanbul'da yoksa imalat şey imalatı mı pahalı? İnşaat anlamında söylüyorum.
Ya şöyle, toprak evet pahalı ama imalatta tutamadığımız bir trend var. Tutamadığımız bir trend var.
Çelik ya da şey demir ya da çimento mu?
Yani demirde, betonda ya ne kadar isyan etseniz bir şey değişmiyor. Yani ülkede atıyorum bayram, bir dokuz günlük bayram tatili yaşıyoruz. Bütün Türkiye tatilde değil mi? Ama o sektör değil.
Evet.
Bayramdan bir çıkıyoruz, pazartesi hop yeni bir zam gelmiş. Bakıyoruz döviz yerinde, her şey yerin.
Ne değişiyor peki? Yani o bayramda nasıl zam olur ki?
Bir şey yok, bir kuralı yok, bir kaybı, denetlemesi yok ki bu işin. Neye ne kadar engel olabiliriz biz?
E, ama yasalar bildiğim kadarıyla var. Yani bu konuda denetleyen yasalar var.
Bizde yasalar var, kanunlar var da uygulamada sıkıntı var. Uygulamada sıkıntı var.
Yani bir e, iş insanı olarak, inşaat sektöründeki bir insan olarak yasaların uygulanmasını,
Ya şöyle, ben üç ay sonra bir inşaatın maliyetini hesaplayamıyorum artık.
şu anda mesela metrekare maliyetleri bin beş yüz dolar falan mı?
Yani bin beş yüz dolar yok. Yani maksimum bin dolar civarı gibi düşünelim.
bin dolar mı? Ama hangi standartta bahsediyorsun?
Gibi düşünelim. Orta segmentten bahsediyorum.
Orta segment, evet.
E, dolayısıyla artık biz bunu öngöremediğimiz için önceden e, üç aylık, altı aylık, bir yıllık, iki yıllık biz mali e, bilançolar için mümkün değil. Artık iki ayda bir bunları yeniliyoruz biz.
Yani yüz metrekare evi e, yüz bin dolara maliyeti var.
Evet.
Bu giydirildiği zaman herhalde iki yüz bin dolara, üç yüz bin dolara mı çıkıyor?
Ya şöyle, şimdi bizim yüz bin dolara mal ettiğimiz bir yeri e, minimum e, yüzde otuz, yüzde kırk karla vermemiz lazım ki dönebilelim.
Evet.
Kâra geçerseniz yüzde elli ve üzeri olması lazım şu faiz oranlarına baktığınız zaman.
Vatandaş için cazip midir mesela bu iki yüz bin dolarlar, yüz elli bin dolarlar?
Peşin alırsa değil. İşte en güzeli burada projeden dahil olmak. Vatandaş bunu görmüyor. Güven problemi yaşıyor.
Sizin projeleriniz var mı?
Var tabii şu an devam eden.
Onları anlatır mısınız bize?
Ya şöyle mesela Dört Levent'te bizim e, konak projemiz var. Baktığınız zaman e, Yakacık'ta Yaka Park projemiz var. Şile'de on iki tane villa yapıyoruz. Şu an Serenity Park'a başlayacağız.
Maşallah.
Diyoruz ki insanlara gelin bari bitmişlerde e, alabilecek belki bir ekonomi, ekonominiz yok. Faizlere de bulaşmadan gelin projeden girin. Şimdi insanlar birkaç tane kötü örnek görüyor.
Ama projeden güvenmek gerekiyor değil mi? Oradaki en büyük sorun güven problemi galiba.
Şimdi bakın ama şimdi e, risk almazsanız para kazanamazsınız.
Evet.
Ama birkaç tane olumsuz örneği de genele yayamazsınız.
Doğru.
Şimdi hayatta istikrar çok önemli.
Doğru.
Şimdi sizin var olan projeleriniz varsa devam eden. E, mesela bir Çinli iş adamı e, projelerimizden bir tanesini dokuz tane almak istedi. Çok merak ettik. Hani bunu e, farklı ülkelerde benimseyebiliriz de neden Çinli bir iş adamı böyle bir şey? Bizdeki istikrarı görmüş son iki yılda. Hatta son dört beş aya screenshotlar almış bize.
Sizin firmanızla ilgili istikrarı görmüş değil mi?
Bizi bizden daha iyi takip et. Evet, yani yaptıkları işte istikrar var demiş avukatına.
Bu önemli bir şey.
Şimdi önemli tabii. Şimdi bugün bankadan e, yüz iki yüz bin lira siz e, geliriniz olsun.
Referans yani.
on bin lira alacak olun. Sizden ilk istediğine son bir lira bir S G K dökümü. Ona ihtiyacım var değil. Aldığınız rakam zaten çok çok üzerinde. Sizdeki istikrarı görmek istiyor. Sonra size ne bekliyor? Mali tablonuzdaki istikrara bakıyor. İşte kartlarınızın ne kadar olduğuna bakmıyor.
İş disiplinine bakıyor yani.
Bitti. Eğer sizin hayatınızda, işinizde bir istikrar, ben iş ahlakı olanın özel ahlakından korkmam.
Ekonomik iş.
Eğer yaptığınız işte bir istikrar varsa ben orada zarara atarım. Çünkü başka türlü benim ona sahip olabilme şansım yoksa,
Peki yani öneriniz şu. Diyorsunuz ki vatandaş projeden girerse daha avantajlı alır.
e tabii şu an ben maliyetinin bir tık üzerine veriyorum.
O avantaj mesela avantajın yüzdesi nedir? Mesela ne kadar avantajdır?
Şöyle mesela benim bitmiş dönemde e, atıyorum belki sekiz on milyona vereceğim daireyi. Şu an ben üç dört milyona maliyetlerin bir tık üzerinde veriyoruz. Ve biz bunu evet şimdi ama başka türlü insanlara ulaşamazsınız Savaş Bey.
Ama çok çok ciddi bir rakam. yüzde elliden fazla.
Evet. Başka türlü insanlara ulaşamazsınız. Çünkü ben ne yaptığımı anlatmak zorundayım. Ama işte diyorum ya, işte istikrar çok önemli. Mesela ben daha bu seneti fikir halindeydi. İlk benim geldiği tesisatçı ustam dedi ki ben alıyorum. Masaya bir buçuk milyon lira canlı para. Onunla başladı. Adem'le Celal kardeşi hiç unutmam. Ne zaman başlarsın hiç önemli değil Cem Bey. Yeter ki sen yap dedi. Akabinde işte e, fiyatta bizim çalışanlarımız var. İbrahim Beyler, Raşit Beyler. Devam eden bugüne kadar gelen mesela e, tıp hocamız var. Elif Dirara hocamız var. Hamdi'miz var, Sinan'ımız var. Hepsi geldi. Biz bir aile olduk. Şimdi halka indik. Olmadı başka türlü. Olmadı başka türlü. Yani dedik ki nasıl yaparız? Şimdi kenarda durmak bir şey bize kazandırmıyor. Üretmemek bize bir şey kazandırmıyor. Nasıl yaparız dedik. Biraz daha halkı ne istiyorlar halk? Bu daire sahibi olabilmek için neye ihtiyaçları var?
Dönüşüm projelerine giriyor musunuz?
Bu ara yavaşlattık. Yani şu an önümüzü çok net göremediğimiz için
Orada sıkıntı. Oradaki sıkıntı önünüz net göremiyorsunuz.
ya toprak sahiplerinin farklı talepleri, bilmiyorlar maliyetleri. Yani herkes tabii ki nefse dayalı konuşuyor.
Tabii.
Herkes istiyor ki verdiğimi alayım, para vermeden yer sahibi olayım ama olmuyor öyle.
Sahibi oluyor.
Keşke olsa.
Devletin, devletin katkısı da var bu konuda biliyorsunuz.
Var ama insanlar bu konulara vakıf değil ki. Biz bir de bunlar için aylar harcıyoruz.
Anlatılamadı yani diyorsunuz değil mi?
E tabii şimdi biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Sadece aylarımız buna geçiyor. Yani diyoruz ki bakın böyle bir avantajı, böyle bir avantajı. Ona rağmen hala insanlar işte o nefsen daha farklı taleplerle geliyor. Orada bizi çok zorluyor. Halbuki hayat çok kolay. Düzeni kurmak çok kolay. Zorlaştıran bizleriz. Biziz yani insan. İnsan faktörü. Her şey çok kolay olabilecekken, hayatta bu kadar büyük gerçek varken ki bu kadar büyük bir felaket yaşanmışken.
Oraya gidip görenler çok çok iyi bilir. Mahalleler kaybolmadı, ilçeler kayboldu.
Ama tabii şimdi bakın şey de var. Yani şu anda geliyorum diyen bir deprem riski var yani. İstanbul, şimdi Hatay'daki depremi küçümsemiyorum ama İstanbul Türkiye'nin ekonomisini ekonomisini direkt etkileyecek bir.
Türkiye'nin ekonomisini etkiler.
Evet.
İstanbul'a sınırlı kalmaz.
Yani sadece İstanbul, mesela Hatay depremi için yansıması yüz elli milyar dolar filan dendi.
Evet.
Doğru mudur bilmiyorum.
Fazladır belki de.
Daha mı fazladır?
İlçeler yok oldu orada. O görebildiğiniz kadarı var. Yani gör, görülmesi gereken kadar gösterildi. Dolayısıyla insanlar onu bir görse, sadece gerçekten insanlar oradaki gerçeği bir görebilse, bilebilse, şu gözünün önündeki perdeyi bir kaldırabilse, biraz daha gerçekçi olabilse aslında her şey çok daha güzel olacak. Allah muhafaza burada yedi ve üzerinde bir deprem bütün İstanbul'u bitirir.
İki dakika diyorlar uzmanlar.
Bir, iki dakikaya gerek yok. Bakın altmış saniye sallasın yeter. Allah muhafaza, Rabbim vermesin ama yani şu büyük sıkıntıyı kimse göremiyor. İnsanlar bildiğiniz tabutta oturuyor.
Ne yapmaları lazım insanlar?
Çok basit. Çok basit. Biraz daha realist düşünecekler. Yani e, siz hiç ölmeyecekmiş gibi çalışırsanız olmaz. E, hep bana derseniz olmaz. Bakacaksınız e, önce bir gerçekliğinize, mevcut durumunuza. Buna bakmadan biz sadece istiyoruz. Hazır alışmışız ya. Hazır alıştırılmışız ya. Dolayısıyla biz sadece istiyoruz. Biraz daha gerçekçi olsalar, biraz daha bilen insanlarla birlikte fikir alsalar, istişare etseler sonuca gideceğiz. Veya devlet halka inecek. Diyecek ki arkadaş biz size bu imkanları veriyoruz. Her mahallede oluştursun bunu. Çok zor değil ki. Ne zaman halka gidildi de halk size geri tepti? Geri mi tepti? O zaman e, kanun çıkarma gücünüz var.
Tabii.
Hiç kimse buna karşı koyamıyor. Ne kadar halk buna karşı koyabilir? Devlet olarak siz yapın bunu. İnsanların inisiyatifine bırakmayın. Bırakıldığı zaman işte örnekler orada. Şu an bir fırsat aslında. Deprem bölgesi içinde bir fırsat, İstanbul içinde bir fırsat. Oradaki o altyapısızlık gidecek. Yeni bir altyapıyla.
Bir de bir de sektör sektör acayip gelişecek tabii. Yani gelişecek derken canlanacak. Düşünsene böyle bir yapı yapıyı üretmek demek e, lokomotifin şaha kalkması demek. Öyle bakın yani.
Şimdi bu işin başka tarafı. Ben şu tarafa bakıyorum. Şimdi biz de sadece üretiyoruz ya, hani sonrası çok önemsemiyoruz mu? Fikirtepe gerçeği var. Beş sene sonra felç orası.
Dikey yapı, dikey yapı, yatay yapılı olacak.
Felç, felç, felç. Yani üç katlı, dört katlı yollar göreceksiniz artık vesaire. Altyapı felç. Şimdi aslında tekrar planlı bir şekilde çok çok iyi biliyorum.
Eski halini biliyorsunuz değil mi Fikirtepe?
Ben Koşuyolluyum yani.
<laughs>
Koşuyolluyum ben. E, dolayısıyla şimdi aslında bir fırsat. Tekrar o altyapı için, yeni bir planlama için, yeni bir şehirleşme için müthiş bir fırsat aslında. İstanbul çok güzel bir metropol olabilir. Müthiş bir fırsat.
Ama enine doğru geniş, genişliyoruz biliyorsunuz.
Ne halk bunu görüyor, ne de devlet gaza basıyor. Halk bunu görmüyorsa devlet gaza basacak. Ama müthiş bir fırsat. Ne yaparsanız yapın İstanbul.
Evet.
Hani o aşk başka bir aşk.
Doğru.
Ama işte o aşkı hep beraber yaşamak lazımken her iki tarafta naza vuruyor.
Peki, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Siz de konuşalım. Çok güzel konuşuyorsunuz. Vallahi böyle biraz daldan dala atlıyoruz ama çerçeve belli yani.
Teşekkür ederim. Sağ ol. <laughs> Evet, ben durmam, konuşmayı seviyorum.
<laughs>
Ya insanlara en azından bir şeyler katabilmeyi seviyorum.
Ama bakın çok güzel bir teklifiniz var.
İnsanların
Diyorsunuz ki insanlara, yani biraz paranız varsa projeden girin. Çünkü çünkü önünüzü daha rahat görebilirsiniz diyorsunuz.
doğrusu ama. Şimdi bakın, benim proje bitmiş olsa şu an sekiz dokuz milyonlardan konuşuyorduk iki artı bire. bir artı bire beş altı milyonlardan konuşuyorduk. Şimdi yarı fiyatını alma fırsatı.
Evet.
İnsanlar diyor ki garantici ya bitmezse anahtar alana kadar burada risk devam eder.
Tabii.
Bitmez ki.
Tabii.
Benim orada bitmiş olsun, çok ufak bir işim kalsın. En ufak bir hukuki bir sorun anahtar alamadan öyle sadece bakmanızı sağlar. Ama başka türlü eğer siz sahip olamayacaksanız şansınızı deneyecek. Cesur insanlar kazanır bu hayat.
İnşaat şey, süreci nedir? Ne kadardır? İki yıl mıdır? Üç yıl mıdır?
Sürmez. Hukuki ve e, farklı problemler çıkmazsa on iki ay geçmez.
on iki ay geç.
Geçmez. Eskisi gibi değil ki artık.
Değil diyorsun.
Alalım işte çakalım falan. Bitti artık o işler ya.
Bu üç D yazıcılar var.
<laughs> Yakında oraya gidiyoruz zaten.
<laughs> Bir de şeyler var. Robot ustalar.
Usta problemimiz var bizim. İşte yetiştiremiyoruz, üretemiyoruz diyorum ya. En büyük problemimiz bizim. Yani var olduğumuzda yetiniyoruz. Kimse üzerine katmıyor.
Evet.
Kimse.
Peki çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Hepimizin inşallah.
Bekleriz. Kapımız açık.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.